Asuman salep yapmış bize.
Ya ay ben çok severim salep. Annem de hep yapar. Yani yaparız şeyde, kışın yaparız arada. Oh. Hmm. Oh mis gibi.
Gördün mü çocukları?
Ya onlar ne yapmış öyle, yukarıya matbaa açmışlar.
Gazete basıyor Memo. Bizim mahalle adında bir semt gazetesiymiş.
Bak ya gene bizimkinin muzurluğu değil mi o yani, hiç işi gücü aklı fikri hep muzurlukta.
Buna yaratıcılık diyorlar Melek. Muzurluk değil. Bir şey mi söyleyeceksin bana?
Ya Onur, bu senin şeyine doğum gününe gideceğimiz zaman orada orası çok mu kalabalık mı olacak?
Ha, yok ya. Mekan öyle büyük bir yer değil. Yani çevreden, yakın çevreden tanıdıklar, dostlar. Niye ki?
Öyle yani şey olacak mı o zaman? Yani benim böyle bir kaçıp saklanabileceğim bir yer olacak mı?
Buna ihtiyacın olmayacak.
Ya olursa?
Bana gelirsin. İçimde bir yer açarım sana. Tam şuramda. Göğüs boşluğumda. İçine girer saklanırsın. Orada kimse bir şey yapamaz sana.
Ya sen beni rahatlatıyorsun.
Haydi gazete, mahallemizin sesi, bizim gazete yazıyor. Kim kiminle nerede görülmüş? Mahalleden son dedikodular, haftanın şıkları ve rüküşleri yazıyor.
Anam yerim senin gibi gazeteciyi. Kaç para?
1 lira abla.
Ver bir tane.
Ah, bana da ver bir tane. Al bakayım.
Al kızım buradan. Bana da ben de alayım. Buradan bakalım ya. Arkasını. Evet ya. Alayım mı? Tamam. Tamam.
Aa!
Allah bereket versin.
Mahmut abi şöyle 10 tane bıraktım.
Tamam tamam bırak. Ha. Ne istiyorsun oğlum?
E abi parası 10 lira.
Söylesene. Al hadi.
Allah bereket versin abi.
Hadi.
Zevzek etme lan.
Yazıyor, yazıyor. Mahallemizin lezzet durakları yazıyor. Buyur abi, alır mısın? Yazıyor. Acı alır mısın? Eyvallah abi. İyi günler.
Herif sabaha karşı gelmiş eve. Ama nasıl? Leş gibi parfüm kokuyor. Hangi pavyonda sabahladıysa artık kör olasıca.
Ay, benimki yapsa var ya, vallahi paralarım.
Kız seninkini de yapacak hal mi var Allah aşkına?
Kız öyle deme. Geçen sene bir eczacı karı vardı. Bizimki 2 günde bir eczanede. Nereye Şeref? İlacım bitti Ayşe. Ayol bir kutuda 50 tane ilaç var. Nasıl biter 2 günde bir türlü anlamıyorum. Sonra bir de gidip baktım ki ne göreyim. Oho! Eczacı karı prostat prostat dinlememiş vallahi. Ay gülmesene kız.
Nasıl olmuş, beğendin mi?
Güzel ama sınırı biraz az olmuş. Hadi eyvallah.
Parayı vermedin.
Ya Hilmi abi dedim ya. Gazeteye çıkaracağım seni. Reklamın olacak, reklamın.